Elimi de yaraladılar zaten. Buraya biraz bulaşmıştı. Amaçları da o, her türlü tuzakla yaralayıp benim yarama bulaşacak mikroplu bir şey. Şimdi bakalım çocuk parkı ne durumda? Bunlar tamamen cani be. Çocuk parkını es geçmezler biliyorum. İşte üstü ezilmiş çocuklarla zaten evlerine götürmüşler. Aha. Hepsi ezik çünkü çocuklar oynuyor. Kadını dün burada yakaladım, tam çıkarmadan kaçmayı başardı ama öteki tarafta görüntüsü var.